Merhaba, Alparslan Yeşilkaya, Türkiye Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu Konya İl Temsilcisi.
Federasyonumuz iki bin on dokuz yılında kurulmuş, ancak gerçek kuruluş tarihi milletimizin şanlı tarihi başlangıcı ile birdir. Okçuluk insanlığın varoluşuyla birlikte, avcılık ve savaşların vazgeçilmez silahı olarak tarih sahnesindeki yerini almıştır. Her millet farklı özellikleri ile tanınıp öne çıkarken, Türkler, okçulukta gösterdikleri başarıları ile okçu millet olarak vasıflandırılmıştır. Ecdadımız, bin yetmiş bir Malazgirt gibi birçok zaferimizde kendisinden sayıca üstün hasımlarına bu vasıflarıyla galip gelerek fetihten fetihe koşmuştur. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'in düşmana karşı güç hazırlamayı emreden ayetinde geçen, kuvvet kelimesini, remi, yani ok atmak, fiiliyle yorumlamıştır. Bu sebeple okçuluk, dini bir hüviyet ve özel bir önem kazanmış, bir rivayete göre Resul-i Ekrem çocuklara atıcılık öğretilmesini de babalık görevleri arasında saymıştır. Ok ve yay kültürümüzün ayrılmaz bir parçası olmuş, ecdadımız ok ve yayı bir hakimiyet sembolü olarak eserlerine, paralarına ilmek ilmek işlemiştir. Okçuluk, Osmanlı'da, zamanının uzun menzilli ve en etkili harp aracı olarak zirveye çıkmış, bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethiyle Okçular Tekkesi kurumsallaşarak dünyanın ilk spor kulübü unvanını almıştır. Osmanlı'da ok meydanları, on yedinci yüzyılın sonuna kadar, hem askeri, hem de sportif faaliyetleri bünyesinde bulundurmuş, sonraki süreçte ise daha çok sportif faaliyetleri ile günümüze kadar varlığını devam ettirmiştir. Osmanlı coğrafyasına yayılmış sayıları otuz altıyı bulan ok meydanları, ellinin üzerinde kayıtlı menzil alanı, üç yüzün üzerinde kırılmış rekor ve bunlar için dikilen sanat eseri niteliğindeki nişan taşları ile, okçuluk ecdadımızın yaşam biçimi haline gelmiştir. on altıncı yüzyılda toz koparan İskender'in kırdığı bin iki yüz seksen bir buçuk gezlik, yaklaşık sekiz yüz kırk altı metrelik dünya rekoru, bugün bile hala kırılamamıştır. Okçuluk sporu kişinin motivasyonunu, adaptasyonunu, özgüvenini artıran, ruh ve beden disiplinini sağlayan, atıcılık için gerekli temel becerilerini geliştiren en önemli sporlarımızdandır. Bugün, salon ve açık hava puta hedefi atışları ve okun en uzağa atılması esasına dayalı menzil atışları ile müsabakalarımız gerçekleşmektedir. Ata sporumuz olan okçuluk, bu milletin her bir ferdinin, sahip çıkması, öğrenmesi ve gurur duyması gereken yitik mirasıdır.
Türk yaylarıyla, oklarıyla, zihgirlerle ve diğer geleneksel ekipmanlarıyla yapılan bir spor. Ve bu spor etrafında şekillenen disiplinler, teknikler, beceriler, uygulamalar, ritüeller, yarışmalar, zanaatkarlıklar ve birliktelikler. Geleneksel Türk okçuluğu.
Geleneksel okçuluk dünyanın pek çok tarafında bu işin ilgilileri tarafından kendine has geleneksel malzemelerle yapılan bir spor dalı ve yaşam biçimi.
Yüzyıllardan beri yaş, köken, din ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin toplumun her kesiminden kişilerce yapılan bu spor, atalarımızdan bizlere kalan köklü bir mirastır. Kemankeşin bakışını keskin kılan puta atışları, öngörüsünü, idrakini zorlayan menzil atışları, her bir atışın yapılabilmesi, ustalardan geleneksel atış ve antrenman tekniklerinin hakkıyla öğrenilmesine bağlıdır.
Kaldı. Tekrardan gidecek.
Üstad adı verilen hocalar, okçu adaylarını geleneksel okçuluğun dingin dünyasında talep etmenin, okçuluğa talip olmanın ayrıcalığına çağırdıklarında artık meşk vakti gelir. Çile çekilir, yol yöntem öğrenilir, ok ve yay yaren olur okçunun hayatına. Manevi bir iklimden de ilham alır geleneksel Türk okçuluğu. Ya Hak nidasıyla ok atılırken her oku Allah için atar okçu. Oku atan okçu değil, inançtır. Bilir, okun menzilini hedefle buluşturan haktır. Geleneksel okçuluğun icrasında kullanılan ekipmanlar, malzeme bilgisi, beceri, sabır ve ustalık gerektiren bir zanaatkarlıkla üretilir.
Osmanlı yayları literatürde Türk yayı olarak geçmektedir. Asya kökenlidir. Asyatik tip yay diyebiliriz. Çünkü e, çok parçalıdır. Yapımında manda boynuzu, ağaç, aşil tendonları ve balık tutkalları kullanılmaktadır. Bu döşeme işleminden sonra yayın aldığı tip, şekil, form böyle olmaktadır. Bu bitmiş halidir.
Geleneksel Türk okçuluğunun unsurlarından biri de baş parmağa takılan zihgirlerdir. Okçular bu yüzüğü sadece yay germek için değil, bir okçu nişanesi olarak günlük hayatta kültürel kimliklerinin bir parçası olarak da taşırlar. Her şey bir amaca hizmet eder. Tıpkı zanaatkarların yeteneğinin okun hedefi bulmasında hizmet etmesi gibi.
Ok bizim için sadece yayla fırlatılan bir ağaç parçası değil. Bunun üzerinde malzeme bilgisi, işçilik, ilim, matematik, sanat hepsi bir bütün haline gelmiş.
Geleneksel Türk okçuluğuna duyulan ilgi bir çığ gibi artmakta ve toplumun her kesiminden insanların katılımıyla ecdat yadigarı bu mirasımız daha da güçlü bir şekilde ihya edilmektedir.
Özellikle son on beş yirmi yıla baktığımızda bu Türk okçuluğu üzerinde kültür mirasını taşıma hareketinin daha örgütlü, daha aklı başında bir şekilde ve ülkenin dört bir yanında daha yaygın bir şekilde yapıldığına şahit oluyoruz.
Asalet ve merhamet şiarıyla Ya Hak deriz.
Ya Hak!